Günaydın, günaydın, günaydın herkese. Yine uzun zamandan sonra bir videoda daha beraberiz. Hiçbir tur videosundayız arkadaşlar. Bugün biz başlıkta da gördüğünüz üzere Güney İyonya kentlerini gezeceğiz. Nereden çıktık? Söke'den çıktık. Ee, şu anda Doğanbeyli'ye doğru hareket halinde Söke Bodrum yolundayız. Hava gayet güzel. Belki bir iki yağmur geçişi olabilir. Yalnız kafa rüzgarı yiye yiye gidiyoruz. Umarım sesim iyi geliyordur. Kim kim çıktık? Dostlarla çıktık. Videonun ilerleyen dakikalarında zaten kendiniz de göreceksiniz. Sabri burada, Hakan burada, Murat burada, Ufuk burada ve Serkan abi. yedi kişi, aynı şekilde Caner. yedi kişi olarak ilerliyoruz. Ufuk olmuş mu? Oğlum, çok iyi ama motoru bozar ha.
Harika.
Daha yolumuz var. Güzel mi?
Güzel.
Sabri'yi video çekerken yakalıyoruz.
Aynen, çok güzel görünüyor.
Gayet şey bir kilise ya. Ama sanırım yıkılma tehlikesi olduğu için.
Evet, iç taraf bayağı harabe görünüyor. Riskli yani. Girmemekte <laughs> fayda var dışarıdan zoomlarla.
AzizNikolaosKilisesi Aydın'ın Söke ilçesine bağlı Güllübahçe mahallesinde eski adıyla Gelebeç olarak bilinen bölgede yer almaktadır. bin sekiz yüz yirmi bir yılında burada bulunan daha eski bir kilisenin kalıntıları üzerine bölgede yaşayan Rumlar tarafından Hristiyan dünyasının önemli azizlerinden Aziz Nikola yani Noel Baba adına inşa edilmiştir. Bu özelliğiyle Anadolu'da görülmesi gereken Noel Baba adına yapılmış ikinci kilise unvanını taşımaktadır.
Priene Antik Kenti Aydın'ın Söke ilçesi yakınlarında yer alan ve milattan önce dördüncü yüzyılda yeniden inşa edilen eski bir İyon yerleşimidir. Osimhen'den mi? Galatasaraylı Osimhen. Osimhen'i seviyor mu Osimhen'i? Osimhen'i seviyor mu? Bir tane daha kola getirir misin? Sen al bunu, başla.
Tamam.
Eski adı Domatia olan DoğanbeyKöyü, Aydın'ın Söke ilçesine bağlı tarihi milattan önce yedinci yüzyıla kadar uzanan eski bir Rum yerleşimidir. Dilek Yarımadası, Büyük Menderes Deltası Milli Parkı sınırlarında Mikale, günümüzdeki adıyla Dilek Dağları'nın eteklerinde konumlanmıştır. bin dokuz yüz yirmi dört yılındaki nüfus mübadelesi ile Rumların ayrılmasının ardından köy uzun süre terk edilmiş olarak kalmıştır. Evet, bir Brooks seleği yeni aldığınızda ne kadar rahat olduğunu anlamanız için bu görüyorsunuz. Mendil açmış oturuyor orada. Brooks'u ilk aldığınızda şekle gelene kadar tahtanın üstünde oturuyor hissi verirse şaşırmayın.
İlk günün sonunda e, Didim yerine yarınki rotamızın üstünde olan Akköy'de konaklıyoruz. Akköy Didim'e bağlı harika bir köy. Ee, sağ olsun muhtar Birol Bey'den rica ettik. Bugün hava çok rüzgarlı olduğu için Didim'e kadar sürmek istemedik. Kendisi bize yer gösterdi. Eğer bisikletçi dostlar geçerse buradan yardımcı olabileceğini söyledi. Şöyle geldik. Arkamda görüyorsunuz herhalde. Öyle bir e, köyden bir sakinin arsasını gösterdiler. Elektrik var şarj etmek için bisikletlerimizi. Ondan sonra tuvalet var, su imkanı var. Şöyle bir ova kurduk. İşte hepimiz bu akşam burada geçireceğiz. Şöyle yaklaşalım. Sabri'nin videolarından da gördüğünüz hipersonik pompasıyla yine <laughs> yardıma koştu.
<laughs> Yine şişirme görevimiz.
Ufuk şişiriyor şişiriyor şişmiyor.
Aynen.
Sağ olsun Sabri'nin bu pompası cidden işe yarıyor.
Aynen. Allah razı olsun. Bundan alacağız. Aynen. Bu pompadan ilk işim bir tane edinmek.
<laughs>
Var mı şişiremeyen, üfleyemeyen,
Sana bir masraf kapısı daha Ufuk.
E öyle bu işler böyle.
nefesi kesilen?
Evet.
Ben, ben iyi biliyorum.
Pompacı geldi.
Var mı? Üfürük.
<laughs> Üfürükçü geldi.
Hakan Bey her zaman olduğu gibi. Hakan, burada arkadaşın var mı hiç bu civarlarda?
Var.
<laughs> Akşam bir iki bir şey söyleyeceğiz.
Aradım, telefonu açmadı abi.
<laughs>